Seni üzmesini de çok iyi bilirim. Ailemi üzmesini de çok iyi bilirim. Benden adam olmaz. Sen niye bakıyorsun bana? Sen hayatını yaşasana. Ben gelirim oynarım duygularınla. Hiçbir şey yokmuş gibi çeker giderim. Benim amacım bu. Seninle bu yüzden uğraşıyorum. Seni bu yüzden terk ediyorum. Bu insana güvenmemen gerektiğini sana defalarca söyledim. Ama sen halen aynı şekilde gözyaşı akıtmaya, bu şekilde paramparça olmaya devam ediyorsun. Bak burada görüyor musun? Gözyaşına bak. Damladı damlayacak. Şimdi diyorsun ki bu düzen hep mi böyle gidecek? Bu düzen hep mi beni üzecek? Ben hep mi böyle yaralı kalacağım diye maalesef bu şekilde yaralı kalacaksın. Ama ben sana diyeyim, bundan yaklaşık bir ay sonra, bir buçuk ay sonra, hadi diyelim iki ay sonra. Çok uzun değil. İki ay diyorum. İki ay sonra çok mutlu olacağım bir döneme giriş yapacaksın. Eğer salaklık edip hayatını bir çarpı içine almazsan, eğer saflık edip duygularını herkese açıklarsan, eğer salak gibi herkese güvenirsen hayatın böyle bu şekilde folloşça kalacak ve sen ben ne halt ettim diye kara kara düşüneceksin canım benim.
Bak şimdi, dinle.
Bence hiç bunlara gerek yok. Sen Vilad'ı takip et. Keşfet aldım, kabul ettim. Bu fal senin olsun.